Bomba attım.
Lan ben öldüm.
Aha.
<laughs> Ulan Yaz nereye bomba attın?
Aşağı attım ben.
<laughs> Adam sisledi geliyor. Yusuf abi geliyor, tara şunları.
Çekil çekil. Buradayım ben.
Lan beni niye kaldırmadın? Biri beni kaldırsın, ölüyorum. Adam geldi.
Dur dur, tutuyorum abi.
Bir daha geldi.
Abi ölüyorum, kaldırın.
Harikasınız. Ya.
Tuttum tuttum <laughs> tuttum,
<laughs>
Oğlum bu adamlar ne?
sakin.
Adam geliyor.
Aldım onu. Onu aldım.
Mert aşağı adam geliyor Mert.
Abi adam var şurada.
Aşağıdan adam geliyor. Sıkma sıkma. Düzgün sık. Düzgün sık.
Lan. Korktum ya.
Senin orada da mı var biri?
Tamam o da gitti. Aa burada. Burada Yusuf abi sık şu adama. Arkadaş orada, arkadaş orada.
Birini aldım. Arkadaşı var orada, evet.
Koru beni.
Geliyorum kardeş. Arkadaşı buralarda bir yerde. Evet. Oo, 6x'i var. M416 6x'i. Bu adam aşağılarda bir yere atladı.
Nerede bu?
Vallahi bilmiyorum ama buralarda bir yerde bu herif.
Aynen. Dikkat et abi.
Ona en güzel bakacağımız yer evin içi, yüksek yer birader.
Burada gördüm. Seni çakal seni.
Nerede?
Öldü.
Aldın mı?
Almam mı? Bak nereye giriş bak. Çakal karısı bak. Ver lan şunları. Sana bundan hiçbir lazım değil.
Bak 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 bak. Oğlum keskin yok mu bunlarda ya?
Yok bende de SKS var.
<clears throat> Öyle artist artistliğe benzemez bu iş deseydim.
Bir dakika ben buraya atladım. Neden çıkacağım buradan? Ha dur şuradan çıkış varmış.
<laughs>
Bu adam buraya isteyerek mi atladı, istemsiz mi atladı?
M416'da.
Bir anda şey oldum yani.
<clears throat> Korkunun ecele faydası yoktur.
Vallahi. Anam. Altıma sıçtım abi.
<laughs> Güzel.
Nasıl kaçıyorum?
Korku adamı zinde tutar.
Son anda kıçımda. Ohohoho, güzel bayılttım. Abi giriyorum oraya.
Vallahi beni alıyordu, iyi bayılttın ha.
Giriyorum.
Ben şurada enerji atacağım, iyi bayılttın.
Bomba atıyorum. Bomba atıyorum. Sana
Herif tam bomba atarken yakaladı beni.
güzel bayılttım diyor.
Ben fark ettim hepsini de.
Adamı 50 kez vurduk.
Yusuf abi bizim atladığımız yerde takım var. Bak söylüyorum şimdiden. Söylemedi demeyin. Beni ipleyen var mı?
<laughs> Yok. <laughs>
Bir an durdum öyle de.
Orada değiliz ki. Mert. Mert zaten biz senden çok uzaklardayız canım.
Birini aldık. Ya M4 de vuruyorum. M4 de ya. Git arkadaşın aldı lan. Ya şu bir. Şu iki. Hayır hayır hayır. La, oğlum. Arkadaşın kalacak. Bak yine mermi değiştirdim. Şurada arkadaşını kaldıracak.
Nerede bir tane daha vardı? Biliyorum oradan bir yerden sıktı ama nereden sıktığını göremedim ya. Susturucu çok iyi oldu. Ver şu MK'yı. Aslında bu da çok fazla şey değil, sevmiyorum ama şu an yoklukta iyi iş görür yani. Görmez değil. Ya bir hadi be. Adam tam arkamdaymış ya. İki kişi. Ses duydum ama. Neyse, yapacak bir şey yok arkadaşlar. Cover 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 cover. Yapma be. Cover aldım dedim. Ah, neyse. Gel buraya gel. Birini düşürdük. Ah be. Yan tarafta mıydı? Yanda değil mi? Bak şurada yerde yatıyor. Oy oy. O yerde yatanlar var ya. Benim benden alıyor arkadaşlar ya. Neyse arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.